Almanya'da açlık yok mu? Almanya'da açlık var. Yok diye kimse bana demesin. Nasıl yok? Kimi adam var bir kasa biraya mutlu olur. Kimi adam var milyonlara mutlu olamaz. Saz çalıp oynayanlar açız diye bağırır.
Tek bir kişi karar veriyor ülke için.
Amerika'da aç yok mu? Adam öldürmekten suçludur Almanya'da. Vergi kaçırmak. Vergi kaçırmak adam öldürmekten daha fazla suçludur.
Kesin dönüş yapıyorlar. Bir sene kalmadan tekrar dönüyorlar.
İklim anlaşması yapılıyor. Vatandaşa soruluyor mu bu iklim anlaşmasını siz kabul ediyor musunuz diye?
Burası Orta Doğu, ne olacak belli olmaz. Bakarsın ama başka bir şey olur.
Bize yapılacak zammı hemen acilen bekliyoruz. Gerçekten emeklinin durumu çok kötü. Yılbaşı mılbaşı yok. Yılbaşına falan bu emekli şey yapamaz.
Vatandaşın gündeminde ülke nereye gidiyor var. Ülke nereye gidiyor? Herkes bunu konuşuyor. Ekonomiden mağda, ekonomi tabii daha ağırlıklı ama ülke nereye gidiyor diye herkes çok merak ediyor. Nasıl derseniz ne oluyoruz? Emeklilerin zammı bakın ne oldu ne oldu? 3500 günden emekli olanlar 5000 günden emekli olanlarla eşitlendirdi. Onlara haksızlık olmadı mı? Ondan sonra vatanda bir sürü şey olaylar oluyor. Halka yansıtılmıyor. Tek bir kişi karar veriyor ülke için. Vatandaşa sorulmuyor. İklim anlaşması yapılıyor. Vatandaşa soruluyor mu bu iklim anlaşmasını siz kabul ediyor musunuz diye? Sorulmuyor değil mi? Bu çok acı bir şey. Vatandaşa hiçbir şey sorulmadan yapılıyor ya, bu çok acı bir şey. Bu vatandaşın, vatanın sahibi vatandaşlar aslında. Başta oturanı da vatandaşlar getiriyor başa. Değil mi? Her şey vatandaşa sorulması gerekiyor. Benden bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoşça kalın.
Vatandaşın gündeminde milli piyango ile ilgili acaba ne kadar ikramiye verecekler onu düşünüyorlar zannedersem. Ben çünkü biz ancak milli piyangoyla parayı bulabiliriz. Geçimimizi o şekilde sağlayabiliriz. O yüzden yılbaşına kadar bekleyeceğiz. İnşallah ikramiye bana çıkacak muhtemelen.
O umutla yaşayacaksınız.
Çıkarsa da size dağıtacağım. Söz veriyorum.
Oo. <laughs>
Teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Vatandaşın gündeminde kardeşim şöyle buraya geliyorsun, bakıyorsun gezme var. Öbür yana gidiyorsun, kim ne yapabilirim, ne çarpabilirim var. Kimisi rahat hayat yaşıyor, kimisi rahat. Ama güncel hayatta bir şu vardır ki karıncanın hesabı. Yani bir çocukken bize şey öğretirlerdi, masal. Biri gitmiş saz çalmış, oynamış. Öteki de karınca da gitmiş, kış gelecek diye yemeğini biriktirmiş. Saz çalıp oynayanlar açız diye bağırır.
Karınca gibi biriktirenlerde yokluk, her şeyin bir yokuşun, yolun yokuşu varsa inişi de vardır. Şimdi zor durumda olabilir. Zor durumda kim olacaksa o zaman o karınca gibi biriktirdiği yerden azıcık azıcık çıkaracak. Oradan oraya dekleyecek. Hiçbir şeyin, yani şu parmağımız bile eşit değildir. O yüzden hiçbir şey herkesin aynı olacak diye bir şart yok. Dünyanın neresine giderseniz gidin. Aynı sistem böyledir. Türkiye'deki sistem de böyledir. Almanya'daki, Avrupa'daki, Hollanda'da. Bütün sistemlerin hepsi aynıdır. Almanya'da açlık yok mu? Var. Almanya'da açlık var. Yok diye kimse bana demesin. Nasıl yok? Veriyor. Sokaklarda bir sürü yatan insanlar. Devlet karşılıyor. Ama adam diyor ki ben istemiyorum diyor. Devletten hiçbir şey almam diyor. Gidiyor sokakta yaşıyor. Adam bir kasa biraya mutlu oluyor. İnsanların mutlu olmasını bilecek. Kimi adam var bir kasa biraya mutlu olur. Kimi adam var milyonlara mutlu olamaz. Hayat budur. Hayat gündem budur. Bir lokma ekmek.
Almanya'da da sıkıntı var ama yani.
Var tabii canım, olmaz olur mu kardeşim? Orada şey diyor. Kendim çalışıyorum. 32-33 senedir Almanya'da çalışıyorum. Ben rahat, yani şimdi bir arabaya biniyorsam rahatlıkla mı kavuştum? Vardığımda bit pazarından 5 liraya 5 marka bir bisiklet aldım. Bununla hayata başladım. Çalış çalış çalışaraktan bir şeylerin sahibi olduk. Ama niye? Har vurup harman savurmadık. Biriktirerekten bir şeylerin sahibi olabilmek için, karnımızı bugünler için yaşlandığımız zaman rahat yaşayabilmek için bunlar. Yani tek yerde bir şeylik vardır. Amerika'da aç yok mu? Bilmem ne bir yerde aç yok mu? Her yerde vardı. Burada da aynı, orada vardı. Şimdi adam hadi işe gidelim diyor. Kimse gitmiyor. İşe gidelim diyor ki işe gitmiyorlar. Ne yapacağız? Parayı herkes kalkıp da ben yiyemedim al sen yediği var mı? Kim kime veriyor öyle parayı? Almanya'da herkes devletten bir kuruş kaçırır. Kaçır bakayım mı? Dünyanın adamı öldürmekten suçtur Almanya'da. Vergi kaçırmak. Vergi kaçırmak adam öldürmekten daha fazla suçludur insan. Burada kaç kişi ne kadar vergi ödüyor da devletten ne istiyor? Kaç kişi vergisini ödüyor? Ha burada yapılan işlerin hiçbirinde vergisiz hiçbir şey yapamazsın Avrupa'da. Devlet hemen zabıta gelir el koyar. <laughs> Hadi gidelim, yeter bu kadar değil mi?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun katıldığınız için. Vatandaşın gündeminde ne var?
Ekonomi var. Şu anda ekonomi var, evet.
Ekonomik şartlar.
Evet. Başka yani en öncelikle ekonomi var. Başka ne var?
İşsizlik ikinci planda geliyor. Gençlerin işsiz olması. Başka bir şey düşünemiyorum yani.
Bir geçim sıkıntısı var diyorsunuz.
Çok ekonomi dedim artık siz ne anlarsınız? Yaşam şartları ağırlaştı. Geçim sıkıntısı var. Gençlerin işsizliği var. Okuyorlar, mezun oluyorlar ama sonuç yok. Başka bir şey o kadar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Vatandaşın gündeminde pahalılık var.
Hı hı.
Yani pahalılık, emeklinin hali var. Yani biz de istiyoruz 7500 artı seyyanen
Hı.
ona. Yani başka isteyeceğimiz bir şey yok. Sağlık.
Hı hı. Beklentiniz bu yönde.
Beklentimiz bu. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bunu soruyoruz.
Ekonomi var.
Ekonomik şartlar.
Evet.
Nasıl sizce şartlar? Kötü mü, iyi mi?
Vallahi burada yaşayanlara sorun siz. Biz Almanya'dan bilmeyiz buraları de.
Nasıl yaşadığınız ülkede nasıl peki?
Evet. Bizim iyi. 44 senedir orada yaşıyorum. Memnunuz.
Birçok vatandaş gelen oradan vatandaşlar şöyle diyorlar. Orada şartlar daha kötü. Yerlerden çöp toplayanlar oluyor.
Tabii tabii.
Kışın odun kömür yakanlar oluyor.
Tersi olmasın da. Tersi olmasın da.
Bunu söyleyenler yanlış söylüyor. Almanya sosyal devlet. Sosyal devlet olduğu için millet çöllerden çöp falan toplamıyor. Bu içkiciler falandır. Bunu söyleyenler yalan söylüyor. Kesin ben 50 sene daha 50 senedir ben Almanya'dayım.
Evet.
Hayatı bir kere Almanya bir sosyal devlet.
44 sene yaşadım.
Halkını muhtaç etmiyor.
Hiç öyle bir şey görmedim.
Sağa sola muhtaç etmez.
Öyle bir şey yok.
Halkına bakmıyor, şey etmiyor.
Hayır.
Almanya'da yaşayan da buradan daha iyidir. Hep yalan gider, hep yalan konuşuyor. Şu kadar.
Orada çalışmayana devlet ev yardımı yapıyor. Ufak bir miktar olsa yemesine yardım ediyor. Bu mu kötülük?
Çünkü bazen diyorlar bizlere de inanır mısınız oradaki şartlara alışmışız diye dönemiyoruz.
Allah onu ya.
Yoksa burası daha rahat diyorlar.
O zaman onun için mi gelip gelip tekrar oraya
Türkiye daha rahat diyorlar.
Ya.
geri dönüyorlar?
O zaman dönsün, memlekete dönsün, gelsinler o zaman ne gelmiyorlar? Yalan konuş, hepsi yalan konuşuyor. Hepsi şov yapıyor. Ama git Almanya'da yaşadıysa buraya yaşayan arasında fark var. Gerçekte olmak lazım, anladın mı? Ben 50 senedir Almanya'dayım. Buradaki sistemle orası sistem değişik. Anladın mı? Alman acı, vatandaşını aç bırakmaz, şeysini etmez, şeyini yapmaz. Sosyal devlet olduğu için böyledir. Yoksa Almanya böyle şöyle, hepsi yalan konuşuyor.
Evet.
Gel, o zaman gelsin,
Öyle bir zorluk yok yani.
Yo yo.
Türkiye'ye gelsin o zaman ne gelmiyorlar? Gelsinler Türkiye, ne gelmiyorlar?
Geliyorlar.
Lap lap yapıyorlar.
Kesin dönüş yapıyorlar.
Hı hı.
Bir sene kalmadan tekrar dönüyorlar. Onun için mi?
Ya bunun için yani Allah kolaylık versin. Türkiye'de yaşayanlara Allah kolaylık versin. Ben üzülüyorum bu vatandaşlara. Yani vatandaşlara üzülüyorum.
Valla benim gündemimde pek öyle bir şey yok ama bazı şeylere üzgünüm ben de tabii ki. Yani bu yangınlara, bu Hatay'daki depremden zarar görmüş olanların daha halen çözümlenmemiş olan sıkıntılarına, ekonomiye. Biliyorsunuz hepimizin ortak dertleri bunlar. İnşallah çözümlenecektir. Çözümlenecek diyorlar ama.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoşça kalın.
Gündemde ekonomi var. <laughs>
Ekonomik şartlar.
Tabii.
Nasıl daha iyiye gider peki sizce?
Daha iyiye nasıl gider? Yani kafa yapısını değiştirince gider herhalde.
Hı.
İnsanlar kafa yapısını değiştirince daha iyiye gider.
Sorumuz şu, vatandaşın gündeminde ne var?
Vatandaşın gündeminde pahalılık, hayat pahalılığı, işsizlik.
Hı hı.
Yani önünde bunlar var.
Genel itibariyle.
İşsizlik. Ama bir şey de yaptığı yok vatandaşın yani. Böyle şikayet ediyor.
Hı. Hı hı.
Seçim zamanı gene gidiyor, aynı yere oyunu veriyor. Tepkisi.
Sizce neden sonuç bu şekilde gerçekleşiyor?
Muhalefet yok.
Hı.
Birinci şey bu yani. Şimdi biz bazı eleştiriyoruz ama adamın da bir suçu yok, kazanıyor yani.
Hı hı.
Muhalefet doğru dürüst <laughs> 20 senedir bir iktidar hazırlığı yok ki. Ya millet de işte kim daha iyi kandırıyorsa ona oyunu veriyor yani. Sorun muhalefet.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Vatandaşın gündeminde çok şey var ya. Mesela ekonomi var. Suriye sorunu var. Ondan sonra <clears throat> bunlar var. Ekonomi başrolde oynuyor ya. Ekonomi başrolde.
Nasıl daha iyiye gider peki sizce?
Zaman lazım.
Zaman.
Zaman lazım. Yani ben muhalif sayılırım. Şey, AK Parti'ye oy vermedim. Yalan konuşamam. Beni bilen biliyor zaten. Ama zaman lazım yani. Zaman şimdi olan olmuyor. Yani bazı gevşeklikleri oldu ama düzeltmeye çalışıyorlar. Allah yukarıda şimdi. Son görünen durumlar düzeltme yönünde yani. Yani siyasetten anlıyorum yani. Yani bakıyorum hal hareketleri iyi. Yani iyiye gitmeye çalışıyor. Açıklarını kapatmaya çalışıyorlar yani. İnşallah da düzelteceklerdir. Zamana ihtiyaç var tabii. Hayatta belli olmaz yani. Bakarsın olmadık bir şey patlar. He? Etrafımız kalabalık yani. Burası Orta Doğu. Ne olacak belli olmaz. Bakarsın ama başka bir şey olur. Ama şu andaki durum iyiye gitmeye gidiyor yani. Enflasyonu düşürmeye çalışıyorlar yani. Durum bundan ibaret. Söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoşça kalın.
Abi vatandaşın gündeminde şu an zam var. Zam ve her şeyden vergi alınması var abi. Yani vatandaşın gündemi şu an ekonomi, sıkıntı öyle yani öyle diyeyim. Çok kötü bir yere gidiyoruz. Ama Allah sonumuzu hayretsin yani inşallah öyle diyelim.
Senin için nasıl şartlar peki?
Abi tabii şartlar öğrenci olduğumuz için zor. Ama tabii yani çalışmak lazım, bir şeyleri öğrenmek lazım.
Yani bakalım Allah sonumuzu hayretsin öyle diyeyim abi.
İnşallah.
İnşallah abi.
Teşekkür ederiz. Vatandaşın gündeminde ne var?
Şimdi gözüm, biz emekliyiz. Emeklilerin durumu şu anda çok kötü. Geçim bayağı bir zorlaştı. Bize yapılacak zammı hemen acilen bekliyoruz. Şimdi biz söylentilere göre %40, %50 gibi bir rakam konuşuluyor. Aynı memura verdiği gibi bir de ayrıyetten biz memurlar şeyler olarak, emekliler olarak 5000'de seyyanen. Yani bizi gerçekten emeklinin durumu çok kötü. Büyük sıkıntı var. Yani onun üzeri olması gerekiyor zaten de onu bayağı üzerinde olması lazım. 14-15'e kadar yolu var. Yoksa ne olursa olsun 15'in altında kurtarmaz yani. Gerçekten emeklinin durumu çok kötü.
Özellikle kirada yaşayan.
Kirada tabii, kirada Allah kolaylık versin onlara. Bizim Allah'tan kiramız yok ama çok zor. Kiradakiler zaten evde bir gelir sadece aylıkla geçiniyor, olmaz zaten. Muhakkak birilerinin de çalışması lazım. Bir ailede iki kişinin çalışması yetmez. En az üç kişinin çalışması lazım. Bu sıkıntıların yani atlatılması için. Biz emekli olarak geçen seçimlerde bir slogan vardı. Yarın değil hemen şimdi diye. Bu o işte. Yarın değil hemen şimdi.
Bekleyecek vakit yok diyorsunuz.
Yok yani hiç. Bu ay olmadıysa öbür aya muhakkak olması lazım. Yılbaşı mılbaşı yok. Yılbaşına falan bu emekli şey yapamaz. Bekleyemez.
Yılbaşı söylentileri de var.
Yılbaşında falan diyorlar. Yılbaşında zaten yapılacaktı da olması gerekiyordu. Ama yılbaşından evvel bu iyileştirmenin muhakkak yapılması lazım. Yarın değil hemen şimdi. Bu ay olmadıysa önümüzdeki ay muhakkak yapılması lazım. Yoksa seçim sıkıntıda. Seçim sıkıntıda. Öbür tarafın ne kadar hata yapmış olsa bile, çantada keklik olsa bile bu seçim sırf emekli yüzünden sıkıntıda.
Sonuçları etkiler yani.
Muhakkak etkiler. Muhakkak etkiler. 15 milyon emekliden bahsediyoruz. 2 ile çarptığı zaman 30 milyon yapar. 30 milyon az bir rakam değil. Bunun göz önüne alınması lazım. Bu seçimlerin yani yılbaşından sonraki zaten yılbaşından sonraya kalırsa zaten yine sıkıntı. O seçmen kaçar. Bir yerlere kaçar yani.
Herkes kafasına göre bir parti bulur.
Fikir değişikliği olur mu?
Fikir olur muhakkak. Çünkü emeklilerde çok büyük sıkıntı var. Emekliyi fazla üzmesinler. Emekliden çok güzel oy alınıyor. Ama bundan sonra da alınması için emekliyi görmesi lazım. Emekliyi muhakkak görmesi lazım. Emeklide büyük sıkıntı var. Ve emekli kaybettirebilir. Bu kadar söylüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Çalışıyoruz, yine geçinemiyoruz. Evimiz kira, elektrik, su derken geçim zorlaştı. Ama kiralar da çok yükseldi. 15'ten aşağı yok. En kötü evler 15 milyar. Ya
Nasıl peki daha iyiye gider sizce şartlar?
İnşallah gider ya. İnşallah yani. Vallahi bilmiyorum yani. Böyle insanlar zor. Zor yani, geçinmek zor. Çocuk okutmak zor. Her şey zorlaştı yani. Yine vallahi 10 sene önce daha iyiydi. 10 yıl önce yani. Şimdi yani gerçekten günlük yaşıyoruz. Daha başka bir şey
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoşça kalın.